Çekiyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, ben Tarık Ol.
Ben öyle mi diyorum? <laughs> Sen al hadi.
Ya fake niye diyor başta? <laughs>
Paranoyaks'tan merhaba arkadaşlar. Şu anda yeni çekimimizi yapmak için yoldayız. Gördüğünüz gibi ormanlığın içindeyiz. Gün az sonra, ee, yani az sonra hava kararmak üzere. Yoldan, yolun bayağı, yol bayağı ilginç. Size burayı da göstermek istedik. Arkadaşlar yaklaşık kırk beş derece bir diklikten çıktık ve on beş dakikalık daha bir yolumuz kaldı. Gerçekten bayağı ormanın içindeyiz ve ortam gerçekten bayağı bir sıkıntı. Hadi Cemo diyor. Aa, bu arada arkadaşlar kamera arkasında bugün Cemo var. Kamerayı bir kendine çevir Cemo. Arkadaşlar hadi yola devam edelim. Bu görüntüleri kullanacağım mı bilmiyorum. Şu anda çünkü cep telefonundan çekiyoruz. Yukarıda asıl ana kameraya bağlanacağız. Ama eğer bu görüntüleri kullanırsak ana kamera görüntüsü gelene kadar buranın hikayesini şu anda dinliyorsunuz. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar havanın biraz kararmasını bekledik tabii ki. Daha doğrusu hava zaten kararıyordu az önceki şeyde gördünüz. Aa, etrafta biraz çekim yaptık. İçeriden birkaç tuhaf sesler geldi şimdiye kadar ama içeriye sadece kısa girdik. Alt katta birisi duruyor mu falan diye sadece kısa baktık. Gerçekten hakikaten çok tuhaf şeyler vardı. Kamera yalnız aktif değildi. Az sonra beraber içeriye göz atacağız. İçeriye göz atmadan önce sizi e, bu tarafı göstermek istiyorum. Fazla giremeyeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten kesinlikle giriş yasak buraya ve yan tarafa. Kendiniz de göreceksiniz. Yan tarafta da zaten aşırı bir çökme riski var. Buraya biraz yaklaşacağız. Cemo sen gelme. Sağ dur. Dur.
Dikkat et abi.
Sen gelme, sadece zoom yapıyorsun. Şurada. Şu anda buraya zaten girmek biraz saçmalık olur. Bir şey yok da şu arkayı merak ediyorum. Dur.
Işık tutsana.
Işık tuttum da belki zoom'la alabiliriz. Şu anda ne kadar görünüyor bilmiyorum arkadaşlar. Buraya ama zaten birkaç kere geleceğiz. Çünkü içerisi ve dışarısı çok büyük. Bir tek çekimde almarız. Ha. Bizim kameranın ışığıymış. Şurada camda parladı. Ben de dedim o ne? Cam, cama yansıma yapmışlar. Normalde buraya girip E M F ve E F P çekimi yapmak istiyorum. Arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağız. İçerideki, e, içeride bugün E M F ve E F P ölçümü artı e, Spirit Box'a bağlanacağız. Ve buraya tekrar bir dahaki geldiğimizde yeni teknolojik aletlerimizi burada ilk defa kullanmak istiyoruz. Değişik kamera çeşitleri, değişik ses e, algılayıcı cihazlarımızı ve hatta e, yeni bir cihaz var. Evin içindeki en ufak titreşimlere e, Bismillahirrahmanirrahim.
Neydi o?
Sandalye düştü Cemo. Alo? Biri mi var? Biri yok ama aslında.
Üst kata bakmadık ki biz.
Ya çağırdık ama bir kimse var mı falan filan diye.
Çağırdık da.
Alo?
Allah.
Sen miydin o?
Bendim.
Ha.
Ama garip sesler var abi.
Nasıl bir sen? Kendisi düştü diyeceğim falan ama kendisi de nasıl düşer ki? Acaba rüzgar da yok.
Hayvan olabilir mi?
Alo? Hayvan olabilir. Kedi falan. Aynen böyle eğer yan taraftaysa. İnsan olsa ses verirdi. D M F gitmiyor. Ha benim çantam mı değdi buraya? Ben de tıkır.
Yok.
Değmedi mi?
Hayır.
Benim tam arkamdan ses geldi.
Bu sandalye o zaman nasıl düştü ki? Kesin hayvan var abi.
Hayvan değil. İki ayak. İki ayaklı hayvan. Kamerayı tam yaklaştır Cemo, sesi alsın. Hafiften ses. Bak. Hafiften ses. Bak.
Bir şey var. Bir şey var. Abi dikkat et. Gördün mü?
Tozlar geliyor, dur.
Benim gördüğümü gördün mü?
Ne gördün?
Abi resmen oynadı. Orası resmen oynadı.
Görmedim ama. Ama işte. Zaten şurada baksana.
Şimdi kafam karıştı. Direkt yukarı mı çıksak? E M F ötüyor. E M F ötüyor arkadaşlar. Ve bakın burada şu anda elektrik yok. Elektriğin direkt yanına tutuyor.
Bas.
Bak.
Bas bir.
Hani hiçbir şekilde yok. Şu aşağıyı kısa alalım.
Tamam.
Sonra hemen yukarıya bakalım. Şu anda gerçi aşağıya çekiyorum, biraz tedirginim de. Az dur sen biraz... Cemo bak. Toza dumana bak, karıştı birbirine. Tedirginim de. Az dur sen biraz... Cemo bak. Toza dumana bak, karıştı birbirine. Az gel gel.
Abi çık.
Gel Cemo gel.
Kafamıza düşecek. Şu dumana baksana abi. Toz mu duman mı belli değil.
Hayvan değil bu. Toz çıkıyor mu?
Belli değil.
Şimdi geyik falan var diyeceğim de... E,
Oraya nasıl geyik çıksın abi?
dostum merdivenden çıkabilir. Baksana kapı falan açık, ormanın ortasındayız.
Boynuzlarından.
Ama geyik zannetmiyorum çünkü e, E M F ötüyor elektrik olmamasına rağmen. Gel bir üst kata bakalım.
Abi elimize bir şey alalım. Şurada. Bir şey al. Bismillah. Dikkat. Dikkat.
Cemo. Cemo, aa, burada gölge diyeliyordu Cemo. Tam merdivenin kenarından gördüm. Şuraya baksana.
Abi gel şuraya gel.
Ya burada gölge diyeliyordu. Bak şurada. Çökme tehlikesi. Tam şurada bak. Tam şuraya çık. E M F ötüyor. Bak merdivene çıktım ya.
Aha.
Sol gözümün böyle hani çaprazında şurada. Tam şurada. Sen miydin? Sen miydin? Yok.
Hayır.
Gözüme çok aşırı toz giriyor.
Benim de gözlüğü kullanmadığım için acıyor, yakıyor.
Az. Bu normal mi ya? Az gözümü çek. Bak, dur.
Su var mı çantanda?
Yok dostum, biraz şöyle ovalasam çıkar da bir anda aşırı sanki gözüm yaşarıyor durduk yere.
İyi misin?
İyiyim de bak. Sanki bütün tozlar bir anda otomatikman gözüme girmiş gibi oldu. Sen içeriye bak Cemo.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim iyiyim, bir şey yok, sadece gözüme toz kaçtı çok fazla.
Geliyorum hatta. Yukarıyı da hemen çekip gidelim.
Aynen. Yukarıda bir spirit box yapalım. Hadi bir yukarı çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Duydun mu? Duydun mu Cemo?
Bir şeyler var yukarıda. Alo. Hayvansa kötü.
Yavaş yavaş yaklaşalım. Aynen.
Hayvansa kötü.
Bir anda hayvan böyle hani agresif bir şekilde çıkıp üstümüze saldırması sıkıntı olur.
Aşağı tozlar gitti.
Dur bir saniye. Hayvansa sandalye nereden düşmüş olabilir ki? Bakın burada korkuluk var.
Bak, piş, piş. O ne?
Kuş sıkışmış. Bak, görüyor musun?
Görüyorum. Acaba yuva mı yaptı buraya?
Bilmiyorum ki. Şimdi bir yandan kuşa da yerde az şurayı bir çekelim, etrafta eğer bir şey yoksa bakarız az dur şu anda. Gel canım gel. Bakın arkadaşlar.
Az önceki seslerin kaynağı neydi Cemo?
Kuş.
Dostum deve kuşu bile o kadar ses yapamaz. O kuş değildir. Gel bak şuralara.
Abi bu kuş niye o zaman burada?
E kuş kaybetmiştir de az önceki sesler sandalyenin düşmesi falan mı?
Yuva gördün mü sen burada? Tamam da ama kuş, yuva sen gördün mü burada?
Ya bir yerdedir canım o. Ama biz şu anda aramadık ki. Bak gel şöyle etrafa bakalım.
Bu ne?
Benden de herhalde.
Hayır, içeridendi.
İçeride miydi?
Hissettim.
Tam dizimin çarptığı anda oldu.
Hayır. Karşıdan mı geldi o?
Ben E M F aletini ne yaptım Cemo? E M F aletini nereye koydum?
Dışarıda.
Dışarıda.
Kesin dışarıda o zaman unuttun.
Yok dostum, elimde değil miydi? Ha, gözümü ovalarken. Ama bir saniye.
Sen bunu tut.
Dostum gel. Bu tesadüf mü? Gözüme tozlar girdi. Dışarı gittim. Dışarıda E M F. E M F aletini unuttum. Alo?
Kuş var.
Dostum o sesler ama kuştan değil. Şu ne?
Sandalye düşüyor.
Şu da uzaktan aynen.
Bismillah, bismillah.
Şu da uzaktan aynen.
Bismillah, bismillah.
Cemo?
Dikkat et. Neydi?
Bu kapı mı çarptı?
Bu kapı çarptı abi. Hatta çektim de.
Dostum bu kapı nasıl çarpıyor? Burada bir şey yok ki. Yer yok burada. Tam dediğim yer işte. Burada gölge gördüydüm dediğim yer. Bak arkasına falan çek. Burada bir şey yok hani. Dikkat et. Kapının arkasına falan bak. Hani burada yer yok ki nasıl çarpsın? Hani burada kat yok. Düşmüş, çökmüş. Arkana etrafı her tarafı çek Cemo.
Dur, dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
Ses var. Ses var abi. Dikkat et oraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
O ses ne?
Cemo aşağıda bir şey dökülüyor ama.
Pişt, bak. Sesi duydun mu sen de?
Duyuyorum. Gel aşağı bakalım.
Dikkat et abi.
Şu kuşu da alsaydık buradan neyse.
Bunu çıkaralım sonra. Ya da çıktı mı?
Çıktı galiba.
Yok, orada orada.
Ama dur şimdi. Boşlukta kapı kapanıyor. İçim rahat değil ki. Bak ama dikkat ettiysen aş- demin aşağıya çektik ya. Aynen orada da şey var. Sa- bak oradan görünüyor zaten. Sandalye ve masalar. E M F aletini alaydık iyiydi de dur.
Getireyim mi?
Yok dostum dur. Şuraya bak, her tarafı güzel yine alalım. Gel. Çökme tehlikesi yok. Arkadaşlar bakın şu kapı kapandı az önce. Cemo gel dostum. Bakın şu kapı kapandı. Üstümüzde. E V P kayıtlarını çok merak ediyorum. Şurayı...
Abi şu an buraya girerken arkamdan bir şey geçmiş gibi hissettim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey geçmiş gibi hissettim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi burası çok tehlikeli. Burası çok tehlikeli.
Bak. Az dur. Ya bir şey anlatacağım da anlatamıyorum. Alo? Tamam hemen anlatacağım. Bak at, yanmış yangın şeyi var, görüyor musun? Ama etrafta yangın izi yok. Görüyor musun? Sadece burada. Yani cinler neden yaratılmıştır Cemo?
Ateş.
Dumansız ateşten, yani burası cinlerin meskeni olmuş. Bak ateş şeyi var. Ateş izleri her tarafta. Hatta burada az önce olmayan kattan kapı kapandı. Dıştan ara kapı kapandı. Bunu bir insanın yapma şansı var mı? Bakın. Yüksekliği kendiniz ölçebilirsiniz. Aynı şekilde burada da her şey birbirine girmiş, çökmüş. Gel. Şu seslere bak. Değil mi? Bize acayip akıllılar biliyor musun? Gözüme bütün tozlar girdi. Nerede olduklarını anlayamayalım Diye E M F aletini dışarıda unuttum. Bu sandalyeyi biz buraya koymadık ki. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım buraya koydum. Kenara koymuştum. Önümüzde hani geçerken ileri geri giderken ayağımıza takılmasın falan diye.
Abi vallahi yerlerini değiştiriyorlar.
Hatta kamera kayıtlarında vardı. Tam önümdeydi. Yana koydum.
Yani ben de hatırlamıyorum orada olduğunu.
Şurada bir şey yapalım gel. Spirit box yapalım. Nerede yapalım? Gel üst katta yapalım.
Al. E M F al.
Saçma bir fikir. E M F alalım lan. Cem o ne? Ses beni çağırdı bir şey arkadan. Duydun mu?
Duydum duydum duydum.
Beni çağırdı. İsmim geldi.
Yukarıdan mı geldi? Abi E M F almadın. Aldın mı?
Az dur dostum. Almadım dur. Beni niye çağırdı? Kim çağırdı? Cinler çağırdı da.
Yine geldik kuşun yanına.
Tamam seni kurtaracağım dostum. Sen orada kal.
Bendim.
Tamam. Spirit box yapacağız. Şimdi Cemo. Dediğimiz gibi arkadaşlar buraya tekrar geleceğiz. Başka teknolojik ölçümler yapacağız. Cemo sen böyle gel. Şöyle dışarıya alalım. Hani ışık oraya baksın. Bu arada ben arkadan frekansı açacağım. Bir şey... Aa! Cemo. Tamam dostum dur. Gidiyordum ya Cemo. Bak az dur. Bak nereye düştüğüme bak.
Al kat. Dikkat.
Beni çekti ayağa bak. Pantolonum girdi içine.
Gel buraya, sonra değişik bir şekilde gelelim.
Gel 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 gel.
Cemo, gidiyordum Cemo tutmasan. Vallahi gidiyordum. Arkadaşlar bakın, sadece göstermek için.
Bir anlık nasıl...
Bakın.
Ne oluyor ya?
Bak. Bak. Kendiniz gördünüz, şuraya bastım bir anda aşağıdan ayağıma çektiler. Bakın. Ayağıma aşağı. Tamam gel çıkalım şimdi.
Abi dikkat et.
Öldürecekler gel.
Abi dikkat et.
Vallahi öldürecekler.
Gerçekten bastığımız yerlerde.
Aynen bizi resmen hem yukarı çağırdı. Yemin ediyorum Cemo yukarı çağırdı, sesini duydum. Tam oraya geldiğimde aşağıdan böyle resmen ayağımı aşağı çekti. Sen son anda kolumdan tutmasan gidiyorduk. Kuş nereye gitti?
Yukarıda. Bak yukarıda.
Dostum bence o kuş kendi yolunu bulur. Bizi burada tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Gel sen. Dikkat et bastığın yere. Cemo tutmasan ölüyordum, alt kata iniyordum.
İyi ki yanına çağırdın beni abi. Bismillah.
O ses ne? Yine aşağıdan sesler geliyor.
Önümüzü niye kapatıyor?
Bu değil.
Bak aşağıda da var.
Bunu arkadaşlar az önce beni çektikleri delikten aşağı attım. Çıkıyoruz Cemo, gel buraya, sonra tekrar geleceğiz. Cemo.
Heh.
İnerken dikkat etmemiz lazım dostum şimdi. Bak. Bu kadar altmış altı yetmiş video yaptık. Az bir çıkalım da. Bak dümdüz dışarı çıkıyoruz, tamam mı?
Dön değnek. Tamam.
Hiç uğraşmadan dümdüz dışarı.
Tamam.
Gel. Dikkat et gel. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat et gel. Bismillahirrahmanirrahim. Cemo gel az.
O neydi?
Bilmiyorum Cemo az gel.
E M F, E M F.
Arkadaşlar yanlış anlamayın, şu anda kaçmıyoruz. Bir nevi kendimizi güvene aldık çünkü yaşadığımız şeyler normal değildi. Ben bu kadar video çektim, bu kadar kötü niyetli bir cin veya cin kabilesi görmedim. Resmen öldürmeye uğraştılar. Yemin ederim dışarı çıktım, ismim geldi yukarıdan. Spirit box yapalım dedik. Altımda bir anda aşağı çektiler. Bakın az dur.
Gözüküyor abi.
Hatta hissediyorum bir saniye. Bak.
Tut, tutmasam gidiyordun, gerçekten gidiyordun.
Toz duman ayağı. Vallahi gidiyordum. Artı bir de değnek. Arkadaşlar kendiniz gördünüz zaten, o kapı, kapanan kapının normal kapanması şansı yok. İçerideki seslerin normal olma şansı yok. Bence hatta kuş bile normal değildi.
Bak ben ta baştan belli dedim abi sana kuş diye.
Bence o kuş...
Hani o kuş yuva ben hiç görmedim. Ben etrafa yuva bakıyorum. Yuva yok abi.
Bir de o kuş çıkardı oralarda niye bekliyor? Hep bizi yukarı çekti. Ya şimdi bir artı bunu aşağı attık. Gördün mü neredeydi?
Önümüzde, merdivenin orada.
Buradan çıkalım. Arkadaşlar buraya tekrar geleceğiz. Daha tedarikli, daha teknolojik aletlerimiz var dediğimiz gibi. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yolumuz zaten şimdi bir kayıttan çık dostum. Yolumuzda da bize tuzak falan kurabilirler. Tedarikli olalım. Eğer bir şey olursa kayıda girebilecek şekilde oluruz. Haydi bakalım.